Cem Yılmaz, 23 Nisan 1973 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Annesi Yunanistan'ın Selanik kentinden göç etmiş, babası ise Sivas'ın Gürün ilçesinin Eski Hamal köyündendir. İlk öğrenimini Mehmet Akif İlkokulu'nda tamamladıktan sonra Ortaokulu Bahçelievler Kazım Karabekir Ortaokulu'nda bitirdi. Etiler Otelcilik ve Turizm Meslek Lisesi'nden mezun oldu. Üniversite eğitimine Boğaziçi Üniversitesi Turizm İşletmeciliği bölümünde başlasa da eğitimini yarım bıraktı. Karikatüre olan ilgisi ve yeteneği sayesinde üniversite yıllarında Leman Mizah Dergisi'nde çalışmaya başladı. İlk gösterisini dergide çalıştığı yıllarda Leman Kültür Merkezi'nde gerçekleştirdi. Beşiktaş Kültür Merkezi'nde sahne almaya başladı ve burada düzenlediği gösteriler ile adını duyurdu. 1995 yılında Özlem Tekin'in çıkardığı Kime Ne albümünün bir şarkısının klibinde rol almıştır. Hayat verdiği karakterlerle ve komedi üstadlığıyla Türk halkının kalbini kazanmıştır. 1 Kasım 1958'de Bursa'da doğan Erkan Can, tiyatro tutkusuyla büyüyen bir gençti. İstanbul Belediye Konservatuvarı tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra mahallenin muhtarlarında Temel karakteriyle televizyon dünyasına adım attı. Gemide adlı filmdeki performansıyla büyük bir hayran kitlesi edindi ve birçok ödül kazandı. Doğaya olan sevgisini de belgesel projeleriyle gösteren bu yetenekli sanatçı, her zaman izleyicilerini etkilemeyi başarmış bir sanatçıdır. Zafer Algöz, doğum yılı 1961 olan sanatçı, Kars'ta hayata gözlerini açtı. Tiyatro tutkusuyla gençlik yıllarında Bursa Devlet Tiyatrolarında eğitim aldı. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro bölümünü kazanarak 1985 yılında mezun oldu. İstanbul Devlet Tiyatrolarına tayin olduktan sonra birçok oyunda, dizi ve sinema filmlerinde rol aldı. Ayrıca League of Legends oyununda Türkiye sunucusu için özel bir karakterin seslendirmesini yaptı. 2019'dan beri Can Yılmaz ile YouTube kanalında içerik üretiyor ve sahnede Burada Olan Burada Kalır oyununda performans sergiliyor. Uzun yıllardır rol aldığı projelerle Türk halkı tarafından oldukça sevilen bir oyuncu olmayı başarmıştır. Orhan Aydın 22 Mart 1954 yılında doğmuştur. Tiyatro kariyerine Ankara Yeni Mahalle Halkevi'nde başlamıştır. Ankara Halk Tiyatrosu, Çağdaş Sahne, Öncü Sahne, Ankara Birlik Tiyatrosu, Ali Hürol Tiyatrosu, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu, Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu, Yeni Tiyatro, Nazım Oyuncuları, Tiyatroist gibi birçok tiyatroda oyunculuk ve yönetmenlik yapmıştır. Ayrıca sinema filmlerinde ve televizyon yapımlarında da yer almıştır. Orhan Aydın aslen Artvin Şavşatlıdır ve Gürcü kökenlidir. Kızı Eylem Şafak Aydın'ı 6 Şubat 2023'te meydana gelen Pazarcık Kahramanmaraş merkezli depremde kaybetmiştir. Aynı zamanda sosyalist fikirleriyle tanınmaktadır. Dünya çapında bir aktör olduğu referans olarak kabul edilmektedir. 5 Haziran 1954'te İzmir'in Seferihisar ilçesinde doğdu. Babası sigortacı Tahsin Bey, annesi ev hanımı Bedriye Hanım'dır. Çiftin üç çocuğunun ortancası olan Haluk Bilginer'in çocukluğu İzmir'de geçti. İzmir Özel Türk Koleji'nde eğitim gördü. Lise son sınıfta okulunun tiyatro koluna girdi ve oyuncu Cahit Gürkan'ın öğrencisi oldu. Demokrat İzmir gazetesinin açtığı liseler arası tiyatro yarışmasında ilk ödülünü aldı. Jürideki tiyatro müdürü Ragıp Haykır'ın davetiyle İzmir Devlet Tiyatrosu'nda konuk oyuncu olarak çalıştı. Ankara Devlet Konservatuvarı'nda tiyatro öğrenimi gördü. Mezun olduktan sonra İngiltere'ye giderek Londra Müzik ve Drama Sanatları Akademisi'nde LAM'da ileri tiyatro öğrenimi gördü.
1980 ile 1990 arasında İngiltere'de çeşitli tiyatrolarda rol aldığı oyun ve müzikallerden başlıcaları My Fair Lady, Kafkas Tebeşir Dairesi, Macbeth, Paul Joey, Bellamy, West End'de Ken Hill'in Phantom of the Opera, Operadaki Hayalet, 1987 yılında Gecenin Öteki Yüzü adlı film çekimi için İstanbul'a geldi. Hayatını bir süre İstanbul-Londra arasında sürdürdü. 1990 yılında Ahmet Levendoğlu ve Zuhal Olcay ile tiyatro stüdyosunu kurdu. Tiyatro stüdyosunun Aldatma, Harold Pinter, Kan Kardeşleri, Willy Russell, Derin Bir Soluk Al, Ben Elton, Çöplük, Turgay Nar, Histeri, Terry Johnson ve Balkon, Jean Genet oyunlarında başrolleri üstlendi. 1992'de Zuhal Olcay ile evlendi. Çift, birlikte Hollywood'da Indiana Jones dizisinde, Türkiye'de de Yavuz Özkan'ın İki Kadın filminde rol aldı. Bilginer, 1916'da Tomris Giritlioğlu'nun 80. Adım filminde, ardından İstanbul Kanatlarımın Altında, Usta Beni Öldürsene ve Masumiyet gibi ödüllü filmlerde rol aldı. 1993'te Türkiye'nin ilk reality şovu olan Sıcağı Sıcağına'yı sundu. Haluk Bilginer ve Zuhal Olcay bir tiyatro salonu sahibi olmak için Odeon sinemasını kiralayıp inşaata başladı. 1996'da çıkan yangından sonra 1999'da Moda'da baştan yaptıkları bir salonda oyun atölyesini kurdular. Çift 2004 yılında boşandı. 2006 yılında müzik sanatçısı Aşkın Nur Yengi ile evlenen Bilginer'in bu evlilikten Nazlı adında bir kızı bulunmaktadır. Çift 2012 yılında boşandı. Bilginer 1997, 2005 ve 2006'da Afife Tiyatro Ödülleri'nde sırasıyla yılın en başarılı erkek oyuncusu, Histeri, yılın en başarılı müzikal ya da komedi erkek oyuncusu, Cimri, yardımcı rolde yılın en başarılı müzikal ya da komedi erkek oyuncusu, Jeanne d'Arc'ın Öteki Ölümü ödüllerine değer görüldü. Neredesin Firuze filmindeki rolüyle 9. Sadri Alışık Ödülleri en iyi oyuncu ödülü, 2014 yılında Kış Uykusu filminde canlandırdığı Aydın karakteriyle Ankara Uluslararası Film Festivali en iyi erkek oyuncu ödülü, 2018'de yayımlanan Şahsiyet dizisindeki Agah Beyoğlu rolüyle Uluslararası Emmy ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülü dahil birçok ödül kazandı. Şahsiyet'in yanı sıra birçok Türk dizisinde başrol oynadı. İleri derecede İngilizce konuşmaktadır.